Arkadaşlar selam, ben Cemre. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizinle beraber tatlış bir çizim yapacağız. Yaklaşık bir on on beş dakika benimlesiniz gibi duruyor. O yüzden çayınızı, kahvenizi, abur cuburunuzu alın. Böyle beraber sohbet edelim, takılalım, çizim yapalım. Öyle güzel bir zaman geçsin. Bu videoda size üniversite anılarım hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ben artık bir mezunum. İşsiz mezun Cemre. <laughs> Kendimi tanıtayım. E, o işsiz ordusuna ben de katıldım arkadaşlar. Şu an e, iş arıyorum. Bulamıyorum. Sağlık olsun. E, hazır mezun olmuşken, hazır üniversite hayatım bitmişken biraz üniversite hakkında konuşmak istiyorum. Üniversite benim için nasıl geçti, neler yaşadım, neler oldu. İşte küçük bir üniversite hayatı özeti geçeceğim aslında size. Bir yandan da çizim yapacağım. Bu arada eğer kanalıma abone olmak istersen tatlım olabilirsin. Böyle çizim, ajanda falan paylaşıyorum. Arada vlog çekiyorum. E, yorum bırakabilirsin. Sormak istediğin, konuşmak istediğin bir şey varsa ve videomu beğenirsen de beğenebilirsin. Evet, bu faslı geçtikten sonra artık sohbetimize başlayabiliriz. Ben üniversiteyi iki bin on dokuz yılında kazandım. Ee, o zamanlar işte dershaneye gidiyordum. Bir şekilde kazanmayı başardım. Onun da şöyle bir hikayesi var. Ben meslek lisesi mezunuyum. Ve meslek lisesinde okurken genellikle işte matematik, edebiyat falan çok az görüyorsunuz. Bir saniye, sigara yakacağım. Çok az görüyorsunuz. Bu arada birazcık sohbet gibi olsun diye, e, sesleri çok fazla kesmeyeceğim. Sesi çok editlemeyeceğim, haberiniz olsun. Neyse, iki bin on dokuz senesinde üniversiteyi kazandım ama şöyle oldu. İşte meslek lisesindeyim. Adam akıllı ders görmüyorum ve dershaneye ilk geldiğimde hiçbir deneme sınavını geçemiyordum. Yani barajı bile geçemiyordum, öyle söyleyeyim. Ve bizim sınıf böyle sekiz dokuz kişilik falandı. Ee, bir tane edebiyat öğretmenim vardı dershanede. Filiz Hoca, kendisini çok severim, inanılmaz severim. Üniversiteyi kazanmamda bana bayağı etkisi olan bir hocadır Filiz Hoca. Barajı geçemiyorum. Herkes Anadolu Lisesi'nde okuyor. Herkes bir şekilde yüksek puan alıyor. Bir tek ben hep barajı geçemiyorum. En sonunda şey oldum, böyle ağlıyorum Filiz Hoca'nın yanında, diyorum ben kazanamayacağım üniversiteyi. Yani ben yapamayacağım çünkü daha barajı bile geçemiyorum yani. Çünkü adam akıllı ders bile görmemişim. İşte Filiz Hoca sana inanıyorum vesaire, hep yanımda olduğunu hissettirdi. Konuştuk, sohbet ettik sürekli. İşte bana ekstra ödevler falan verirdi dershane dönemimde. Sonrasında işte benim artık puanlarım gitgide yükselmeye başladı. Ama sınıftaki insanlar bile şey kafasında, işte Cemre üniversite kazanamaz, büyük ihtimal mezuna kalır kafasında. Yani artık herkes bunu, bunu odaklı yani. Artık kimse adam akıllı benim üniversite kazanabileceğimi düşünmüyor. Çünkü puanlarım gerçekten çok düşük o zamanlarda.
Neyse sonra arkadaşlar işte üniversite sınavı geldi. Ben tabii köpek gibi çalışıyorum. Liseye giderken hem defileye hazırlanıyorum. İşte hem üç gün staja gidiyorum. Geri kalan iki günde dershaneye gidiyorum. Asla boş günüm yok. Her gün köpek gibi çalışıyorum. Ya okula gidiyorum, ya staja gidiyorum ya da dershaneye gidiyorum. Hatta dershanenin hafta içleri etütleri vardı. Onlara katılamıyordum. Çünkü hafta içi ya okulda oluyordum ya da stajda oluyordum. Neyse velhasıl bir şekilde üniversite sınavı geldi. Ve kendime güveniyordum. Çünkü o kadar çalışıyordum ki aralıksız bir sene, bir buçuk sene falan aralıksız çalışmaktan dolayı artık kendime güvenim gelmişti ve üniversite sınavına girdim. Sonrasında ilk tercihim olan işte Eskişehir Teknik Üniversitesi'ni kazandım. Ve işin ironik ve tuhaf kısmı da e, bizim sınıfta, dershanedeki sınıfta adam akıllı devlet üniversitesi kazanan bir tek bendim mesela. Bu da çok enteresandır. Ya bu mesela olay bana hep şeyi hatırlatır. Yani gerçekten insan çabalamadıkça, pardon çabaladıkça, uğraştıkça, e, inandıkça cidden yapamayacağı çok az şey var yani. Bana hep bunu hatırlatır bu yaşadığım olay. Neyse velhasıl ben üniversiteyi kazandım. İngilizce hazırlık okumak istedim. İngilizce hazırlıkta e, o kadar oradan oraya savrulduğum bir dönemdi ki yani insanları tanımıyorum, arkadaşım olsun istiyorum. Tek başıma başka bir şehire gitmişim. İşte ailem yok, arkadaşım yok. Tek başıma bir yurt odasında kalıyorum falan. Çok tuhaf birkaç ay geçirdim. Üniversitenin ilk birkaç ayı benim için çok depresifti. Çünkü hiç o kadar uzun süre yalnız kalmamıştım. Ee, hiç o kadar arkadaşlarımdan uzak kalmamıştım. Cidden çok böyle afalladığım bir dönemde. on sekiz yaşındayım zaten. Sonrasında o süreç içerisinde, o kaybolmuşun içerisinde aslında yapmam gerek, yani yapmama gerek olmayan değişik arkadaşlıklar edindim. <laughs> Şu an hiçbirisiyle görüşmüyorum. Genellikle hazırlık sınıfında tanıştığınız veya ilk sene tanıştığınız insanlarla çok sık görüşmüyorsunuz ya da iletişiminiz kesiyor, kopuyorsunuz, bir şeyler oluyor yani. Üniversitenin bu yazılı olmayan bir kuralı gibi bir şey yani. Eğer üniversiteye yeni başlayacaksanız aklınızda bulunsun. Yani ilk sene yaptığınız, hazırlıkta yaptığınız arkadaşlar çok fazla kalıcı olmaz. Genelde herkes yalnız kalmamak için birbiriyle takılır. Yalnız kalmamak için birbiriyle zaman geçirir. Ee, onun dışında kaliteli arkadaş bulmak çok zordur. Neyse ilk birkaç ay çok kayıptım. Sonra yeni arkadaşlar edindim. Onlarla cidden yapmadığım, denemediğim şey kalmadı. Ben doğma büyüme İstanbulluyum ve hayatımda alkol kullanmamışım, sigara <laughs> kullanmamışım. Yani bütün kötülüklere <laughs> üniversiteye başlayınca başlamışım gibi oldu. Benim için kültürel bir şok gibiydi. İşte sigaraya üniversitede başladım, alkole üniversitede başladım, gece dışarı çıkmaya üniversitede başladım. Her şeye üniversitede başladım aslında. Üniversiteden önce de bir hayatım olmadığını fark ettim. Hep okul ev, okul ev yaşayan bir insan olduğumu fark ettim. Hiç sosyal hayatımın olmadığını fark ettim. Hiç arkadaşlarımla bir oturup kahve bile içmediğimi fark ettim lise hayatımda özellikle. Ee, cidden üniversiteye başlayınca sudan çıkmış bir balığa döndüm. Yani şey oldum, sosyal hayat diye bir şey mi varmış falan oldum yani.
Neyse, hazırlık bu şekilde geçti. Sonrasında korona oldu. Bayağı bir eve kapandık. Ben korona sürecinde bu arada çok mutluydum. Eve kapanmaktan inanılmaz mutluydum yani. Böyle evdeyim, kitap okuyorum, resim çiziyorum, ders çalışıyorum, farklı tarifler falan deniyorum. Ee, kış dönemiydi zaten, böyle kıştı. Onu çok iyi hatırlıyorum. Böyle battaniyenin altına sarılıp online ders izliyordum. İnanılmaz keyifli bir dönemdi benim için. Yani evden çıkmamak benim için çok güzel bir lütuftu. Ee, ben zaten yengeç burcuyum. Böyle birazcık ev, evcimen bir insanım. Yani evde kalayım, işte ev, işte canım evim gibi bir moddaydım. O yüzden hep evde zaman geçirdim korona döneminde. Sonra birinci sınıf oldu. Birinci sınıfı da full korona döneminde geçti. Gene online ders aldık sürekli. Üniversitenin ilk senesinde hiçbir şey anlamadım yani. Sonra ikinci sınıfta artık Eskişehir'e geldim. Ee, üniversite hayatımın yüzde sekseni falan hep ders çalışarak geçti bu arada. Sıkıcı bir üniversite hayatı yaşadığımı söyleyemem. Fakat çok aşırı uçtuğum da bir üniversite hayatım olmadı. Genellikle işte aktivitelerim hep kısıtlıydı. Çünkü derslerim çok yoğundu. İşte hep çalışıyordum. Aslında neden bu kadar çalışmışım anlamıyorum arkadaşlar. Yani, yani biraz sal, anladın mı? Yani biraz git hayatını yaşa, git gez, gör, dolaş. Ama yok yani o ödev bitecek, o proje bitecek. İşte bu çalışmayı da bitireceğim, onu da yapacağım, bunu da yapacağım falan filan. Gereksiz bir mükemmelliyetçilik. Eğer mükemmelliyetçi bir insansanız üniversite hayatından çok bir şey anlayamıyorsunuz. <laughs> Buradan da bunun uyarısını geçeyim. Neyse, ikinci sınıfta <clears throat> böyle güzel arkadaşlar edindiğim, gerçekten artık böyle, e, işte sevgiyle tanıştığım, o yakın, üniversiteden yakın bir arkadaşımla tanıştığım bir dönemdi. Güzel bir dönemdi gayet. İkinci sınıfım güzel geçti. Çok keyifliydi. Ee, işte hazırlık dönemindeki gibi bir gece hayatım artık yoktu. Çünkü hazırlık döneminde o kadar fazla gece hayatım vardı ki artık üniversitenin ikinci sınıfa ge-, ikinci sınıfına geldiğimde doymuş bir halde geldim o ikinci sınıfa. Ama gene çıkıyorduk tabii arada. Ee, sonra tabii bizim aşk hayatında sarsan, sarsantı, sarsıntı, sarsantı, sarsıntılar olmaya başladı. Hepimizin aşk hayatı arkadaşlarımla böyle bir karman çorman. Hep bunlar hakkında konuşuyoruz. İşte birisi depresyonda, diğeri işte kocasıyla geziyor, diğeri şöyle. Herkes birbiriyle uğraşıyor. Bir yandan dersler var, uykusuzuz. Öf, işte ona yetişmeye çalışıyoruz, parayı yettirmeye çalışıyoruz. Bir hafta boyunca makarna <laughs> yiyoruz. Saçma sapan sokaklarda sabahlıyoruz böyle sohbet ede ede. Güzel bir üniversite hayatım oldu. Sonrasında üçüncü sınıf. Üçüncü sınıfta gerçekten, e, köpek gibi çalıştığım asıl sene üçüncü sınıftır. Yani üçüncü sınıfta gerçekten nefes alamadık. Hiç nefes alamadık. Yani keşke birazcık derslerimiz hafif olsaymış da, biraz rahat olsaymışız da biraz yaşayabilseymişiz gerçekten. Artık üçüncü sınıfta hayatımız işte kafe, ev, okul. Kafe, ev, okul gibi oldu. Okuldan çıkınca bir şeyler içmeye çıkıyorduk. İşte geziyorduk, yürüyorduk falan. Sonrasında eve gidiyorduk, çalışıyorduk. Ertesi gün gene okul gibiydi. Yani cidden o dönemde de çok, e, aktif değildim bir şekilde. Yani hem aktiftim hem de hiç aktif değildim.
Ee, ortaydı yani üçüncü sınıf. Dördüncü sınıf mükemmeldi mesela. Dördüncü sınıfta çünkü derslerimiz artık çok hafiflemişti. Almamız gereken en ağır dersleri alt yıllarımızda almıştık. Alttan dersimiz yoktu arkadaşlarımla. Çok rahattık. Dördüncü sınıf inanılmaz güzeldi. Gönlümüzce eğlendik, gönlümüzce gezdik, istediğimiz gibi para harcayabilir olduk. Her şey cidden gönlümüzce olmaya başladı. Havalar güzel, işte bahar dönemi. Gerçekten dördüncü sınıf çok güzel geçti. Üniversite hayatımın belki de en güzel senesi dördüncü sınıftır. Canımız isterse bara gidiyoruz, canımız isterse kafeye gidiyoruz, canımız isterse evde oturuyoruz, sabahlıyoruz. İşte sohbet ediyoruz, bir şeyler paylaşıyoruz vesaire. Dördüncü sınıf gerçekten mükemmel ötesiydi. Yani geçen seneden <laughs> bahsediyorum aslında. Ve çok güzel bir şekilde de mezun oldum. Üniversite hayatımı bir daha yaşamak ister miyim diye kendime sorsam, ya büyük ihtimal e, bu dersler, bu dersleri bir daha ben veremem. Gerçekten arkadaşlar. Yani bu dersleri bir daha benim vermeye sabrım yok. Yani onlar bir kere verilebilir şeylerdi. Yani gerçekten bir kere yapılabilir şeylerdi o çalışmalar. Ben hala mesela üniversitedeki yaptığım şeylere baktığımda ya ben bunları hangi sabırla, hangi özveriyle, işte ne bileyim <laughs> hangi hayat neşesiyle yapmışım diye gerçekten hayatı sorguluyorum. Çünkü öyle çalışmalar yapmışız ki insanın gerçekten sabır taşı çatlarmış yani. Ama bizim çatlamamış çok acayip bir şekilde. Hani bana deseniz ki işte Cemre şu çalışmayı kalk baştan yap yoksa diplomanı alamayacaksın falan deseler ya almayayım falan derim artık yani. Çünkü o kadar artık insan yapmak istemiyor ki okul için bir şey, yani okul için bir proje, okul için bir ödev. Artık yapmak istemiyorsun zaten. Yani dördüncü sınıfın sonlarına geldiğinde artık zaten çalışmak istemiyorsun. Artık zaten bir şey yapmak boş geliyor. Hani şey diyorsun dördüncü sınıfın son döneminde. Ya zaten öğrenmem gereken her şeyi öğrendim. Bu arada burada Darkness'ı yanlış yazmışım. İşte böyle minik bir hata yapmışım. Öyle normalde T ile değil S ile bitmesi lazım ama işte dalgınlığıma gelmiş. Neyse. Ya, üniversite hayatım gerçekten birazcık karmaşıktı. Ama benim üniversite hayatım genelde hep çalışarak geçti. Hep ders çalıştım. Benden size tavsiye, üniversite hayatınızda biraz eğlenmeye çalışın. Bu kadar dersleri kasmayın. Yani illa derslerinizi umursayın ama benim kadar kasmayın. Ben gereksiz mükemmelliyetçiydim. Bu arada çizimim bitti. Umarım çizimi de beğenmişsinizdir. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Mucuk. Abone de olursan sevinirim yani. Lütfen. <laughs> Lütfen. Arkadaşlar selam. Ben Cemre. Umarım ben Cemre. Arkadaşlar selam. Ben Cemre. <laughs> Selam. <laughs> Tutmuyor. Sizinle beraber soru cevap, soru cevap. Selam. Selam. <laughs> Ee, eğer, eğer, ya niye eğer dedim?